Mandıra United İnterlektüel maçı hakem düdüğüyle başladı. Top Mandıra United'da. Takım arkadaşlarına baktı. Ters oynanan top. İyi kontrol. Şimdi devam etti. İçeri şişiriyor. Seken top. Savunma kafayı vurdu. Devamında tekrar Mandıra. Bir vuruş. Kalecide kalıyor. Baran kurtardı. Baran. Şimdi elinden çıkarttı. Kenan. Kenan oynadı. Akgül. Furkan şimdi Rıdvan'la oynadı. Şimdi ters uzun bir top. Savunma karşıladı. Top Mandıra'da. Mandıra hata gerçekleşiyor. Pasını çıkarttı. Karşı karşıya kaldı, dokunamıyor. Top Baran'da kaldı. Şimdi Arda. İleri baktı. Uzun top. Rıdvan koşuyu gösterdi. İyi kontrol. Rıdvan çevirdi. Savunma. Kalecide kalıyor top. Şimdi Mandıra geride pas düşüyor. İnterlektüelden önde baskı. Pasta isabet yok. Berat'ın takibinde top taca çıkıyor. Hızlı kullandı taç atışını. Orada sıyrılma çabası yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Top Mandıra'da.
Orada aç biraz daha. Bitirmeden onu abi. Yok yok.
Çizgide şimdi kontrol. Berat Arda karşısında. Terse çevrilen top. Orada kimse yok. Oyun devam ediyor. Top İnterlektüel'de. Furkan. Onun pası tekrar. Atak şimdi İnterlektüel'in. Orada pas. İyi sıyrıldılar. Devamında savunma dokundu. Şık bir topuk pası. Çizgiyi oynadı. Berat müdahaleyi yaptı. Taç atışı Mandıra'nın. Şimdi taç atışı hızlı kullanıldı. Savunma karşıladı. Devamında bir vuruş dışarı gidiyor. Şimdi uzun top. Savunma karşıladı. Devamında pas geçmedi. Tekrar İnterlektüel aldı. Savunmanın müdahalesi geldi. Mandıra ata. Orada iyi paslaşma. Devam ediyorlar. Oyunda tutamadı. Taç atışı İnterlektüel'in. Şimdi atak devam ediyor. Kaleci Baran çıktı, yumrukladı. Devamında Rıdvan pasını verdi. Arda'ya gelmeden dokundu. Mandıra ata.
Kaleye baktı, vuruşu. Savunma dokunuyor. Tekrar aldı. Baktı kaleye, vuruşu. Dışarı gitti. Güzel deneme. Şimdi Arda. Arda sıyrıldı. Devam edemedi. Tekrar istedi, aldı. Baskı var ona. Arda sıyrıldı, orada pasını verdi. Devam eden atak, müdahale geldi. Düdük geliyor. Şimdi düdük geldi. Arda topun başında, vuruşu az farklı dışarı gidiyor. Şimdi top Mandıra'da. Geride paslaştılar. Dokunamadı. Berat aldı. Berat'ın pası Arda. Şimdi Rıdvan. Çekti Rıdvan. Kaleye baktı Rıdvan. Devam etti Rıdvan. Bir vuruş. Savunmanın müdahalesi. Mandıra ata. Terse çevrilen top. Orada iyi kontrol. Atak devam ediyor. Bir vuruş. Kimse dokunamadı. Kalecide kaldı. Şimdi uzun top Mandıra'dan. Oradan kaleciye. Şimdi Berat. Pası geçmedi. Mandıra savunması kapandı. Berat taç atışını alıyor. Hızlı kullanıldı. Arda çıkamadı oradan. Düdük geldi. Şimdi düdük geldi. Ege yerden kullandı. Savunma dokunuyor. Uzun top şimdi. Baran çıktı, vurdu. Rıdvan kontrol etti. Önünü aldı şimdi. Düdük geldi. Şimdi uzun top. Kimse dokunamadı. Savunma uzaklaştırdı. Çizgiye oynanan top. Kenan uzaklaştırdı. Devamında Rıdvan. Orada paslaşma. Gökmen sıyrıldı. Devam edemedi. Şimdi tekrar Kenan. Kenan pasını verdi Gökmen. Gökmen orada oynadı. Ege ile iyi paslaştılar. Kenan şimdi ileri oynuyor. Savunmada kaldı top. Pas geçmedi. Şimdi atak yerde kaldı. Oyun devam ediyor Rıdvan. Savunma mücadelesi. Vuruşu kalecide kaldı. Kaleci iki hamlede alıyor. Şimdi Mandıra ata terse çevirdi. Geriden takım halinde çıkmayı deniyorlar. Erdinç kontrol edemedi. Şimdi kazandı. Oradan sıyrıldı. Devam ediyor. Pası savunma karşıladı. Taç atışı Mandıra'nın. Şimdi taç atışı kullanıldı. Savunmadan önce dokundu ama kalecide kaldı. Köşe vuruşu Mandıra'nın. Şimdi köşe vuruşu Mandıra için. Hızlı kullanıldı. Bir vuruş, gol geldi. Mandıra İnterlektüel karşısında 1-0 öne geçiyorlar. İlk maçları, ilk golleri. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Durum 1-0. Mandıra United önde. Arda aldı. Arda etrafına bakıyor. Sıyrıldı, oradan devam etti. Top hala onda.
Kenan'la oynadı. Tekrar Arda. Gökmen'le oynadı. Gökmen devam etti. Gökmen kaybediyor. Mandıra'dan çıktı. Taç atışı İnterlektüel'in. Şimdi hata İnterlektüel'den Mandıra United hata. Şimdi Gökmen. Gökmen derinlemesine pas geçmedi. İnterlektüel savunması uzaklaştırdı. Tekrar Mandıra hata. Herkese baktı. Takım arkadaşlarına pozisyon almasını söylüyor. Şimdi oynadı. Devam ediyor atak. Derinlemesine pas, kimse yok. Kaleciye kadar gitti. Şimdi uzun top. Savunma dokundu. Köşe vuruşu İnterlektüel'in. Şimdi köşe vuruşu. Kullanıldı yerden. Gökmen çevirdi Rıdvan. Tekrar Gökmen vuruşu. Savunma. Devamında Berat. Atak devam ediyor. Gökmen bir daha vurdu. Kaleci çıkarttı. Savunma uzaklaştırdı. Kenan tekte indirdi. Gökmen alamadı önüne. Müdahale var. Mandıra United hata. İnterlektüel savunması yerleşti. Şimdi atak. İnterlektüel kazandı. Ege pasını verdi. Arda. Arda sıyrıldı. Arda devam etti. Pasını çıkarttı Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan kaleye baktı. Vuruşu. Yanalarda. Şimdi Berat pasını verdi. Arda. Arda. Gökmen'le hızlı oynadı. Gökmen sıyrıldı. Pasını verdi. Pas geçmedi. Şimdi atak Mandıra'nın. Orada iyi paslaştılar. Kaleye baktı vuruşu. Savunmanın müdahalesi. Devamında hala Mandıra'da atak. Pasını istedi. Aldı. Terse çevrilen top. Savunma karşısında devam etti. Vuruşu direkten döndü. Gökmen devam ediyor. Gökmen'in pası. Arda aldı. Arda devam etti. Arda kaleye baktı. Arda'nın vuruşu. Kaleci alıyor rahatlıkla. Savunmanın müdahalesi. Şimdi Kenan. Pasını verdi Gökmen. Gökmen uzun top. Şimdi Rıdvan topu aldı. Sıyrılamadı orada.
Terse çevrilen top. Şimdi atak Mandıra'nın. Ortaya oynadı ama geçmedi. Rıdvan şimdi. Rıdvan devam etti. Rıdvan sıyrılamadı. Şimdi derinlemesine pas. İyi kontrol. Karşı karşıya. Kaleciden sıyrılamadı. Devamında Kenan uzaklaştırdı. Gökmen. Onun pası Rıdvan. Rıdvan geçemedi orada. Arda devam etti. Çizgiye indi. Çevirdi. Berat uzaklaştırıyor. Savunma karşıladı tekrar. Taç atışı İnterlektüel'in. Şimdi atak. Berat pasını verdi. Arda. Arda sıyrıldı. Devam etti. Kaleye baktı. Vuruşu. Savunmanın müdahalesi. Kalecide kalıyor. Şimdi önde baskı. Mandıra o baskıdan çıkmayı başardı. Ama kaybediyorlar. Kenan. Kenan pasını çıkarttı. Ege. Ege'nin pası geçmedi ama topu hala onda. Ege tekrar sıyrılma çabası. Devamında Arda kazanıyor. Arda devam etti. Savunmanın müdahalesi. Şimdi atak Mandıra'nın. Berat aldı. Pasını verdi Gökmen. Gökmen devam etti. Gökmen. Gökmen'in pası, orada kimse yok. Arda şimdi. Arda kaleye baktı, vuruşu. Oradan dışarı gidiyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Erdinç kontrol edemedi. Geri oynuyor. Şimdi pas. Dokunamadı. Doğrudan dışarı gidiyor. Şimdi İnterlektüel hata. Arda. Arda ters oynadı. Berat kontrol. Berat tekrar pası Gökmen. Arda aldı şimdi. Arda etrafına baktı. Derinlemesine pas, savunma dokundu. Çok iyi müdahale. Şimdi İnterlektüel savunması. Furkan çıkartamadı oradan. Derinlemesine pas. Oyunda tutmayı başardı ama kaybediyor. Şimdi atak İnterlektüel'in. Ege etrafına baktı. Pas opsiyonu arıyor. Kaybetti, faul. Şimdi Gökmen pasını verdi. Rıdvan'ın koşusu. Vuruş, gol! Rıdvan tekte bitirdi. Durum 1-1. İnterlektüel beraberliği yakalıyor. Şimdi oyun devam ediyor. Durum 1-1. İnterlektüel beraberliği Rıdvan'ın golüyle yakaladı.
Bir uzun top. Doğrudan dışarı gitti. Şimdi uzun top. Arda kontrol etti. Arda Berat oynadı. Berat. Tekrar istedi Arda. Devam etti. Müdahale. Oyun devam ediyor. Mandıra'da top. Arda faul bekledi ama oyun devam ediyor. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. Durum 1-1. Arda etrafına baktı. Ege ile oynadı. Ege, Gökmen. Gökmen'in pası. Savunmanın müdahalesi. Geçmedi pas. Rıdvan orada baskıyı yaptı. Rıdvan pasını verdi. Ege. Ege geri oynadı. Şimdi Gökmen. Baskı var Mandıra'dan. Berat orada iyi sakladı. Tekrar Gökmen'e döndü. Mandıra baskısı devam etti. Şimdi Gökmen. Berat sıyrılamadı. Düdük geldi. Şimdi düdük geldi. Orada Arda kontrol etti ama devamlı savunma uzaklaştırıyor. Şimdi Arda dokundu. Rıdvan önünü aldı. Şık hareket. Arda devam etti. Arda da çekti. Arda tekrar. Arda iyi sakladı. Etrafına baktı. İçeri çeviriyor. Rıdvan vurdu. Kaleci iyi uzandı. Devamını tekrar Rıdvan. Etkili bir şut olmadı. Kalecide top. Şimdi önde baskı İnterlektüel'den Arda dokundu. Savunma paslaşmaya devam etti. Şimdi atak. Pas geçmiyor. Furkan pasını verdi. Şimdi Ege. İyi sıyrıldı orada ama devamında koruyamıyor. Geriye oynadı. Uzun top. Kaleci çıktı aldı. Şimdi atak Mandıra'nın. Geri oynadı. İçeri baktı. Orta şansı arıyor. Geriye oynadı tekrar. Erdinç çıkarttı ayağından. Orada kontrol. Mandıra atak şansı arıyor. İnterlektüel savunması açık vermiyor. Şimdi Mandıra atağı. Atak devam ediyor. Ters çevrilen top. Orada kontrol. Çizgiye indi. Devam etti. Vurdu. Yanalarda kaldı. Şimdi uzun top.
Savunma karşıladı. Şimdi uzun top. Savunma kafayla indirdi. Devamında vuruş dışarı gidiyor. Şimdi atak Mandıra'nın. Pas Arda derinlemesine oynadı. Savunma uzaklaştırıyor. Devamında Ertuğrul. İndirdi Arda'ya. Pası geçmedi. Şimdi tekrar aldı. İnterlektüelden önde baskı. Rıdvan gitti baskıya. Ama çıkıyor Mandıra oradan. Bir uzun top. Savunma dokundu. Devamında Ege alamadı. Pas geçmedi Gökmen. Gökmen sıyrıldı, devam etti Gökmen. Gökmen pası geçmiyor Ege şimdi. Ege. Ege kaleye baktı. Ege sıyrıldı. Ege'de hala top. Ege kaybetti. Ege yerde. Oyun devam ediyor. Savunma uzaklaştırdı Berat. Orada mücadele. Bir müdahale daha. Şimdi uzun top. Arda karşı karşıya. Arda'nın vuruşu kaleci. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Savunma dokunamıyor. Rıdvan vuruşu. Devamında savunma uzaklaştırdı. Orada mücadele. Savunma dokunamadı. Atak Mandıra'nın. Kaleci açıldı. Alanda kalıyor top. Gökmen. Şimdi Arda. Arda sıyrıldı. Şimdi Ege. Pası geçmedi. Şimdi Arda. Kendi devam etti. Pasını verdi. Çizgiye indi Mandıra. Atak devam ediyor. Vuruş. Savunmanın dokunuşu. Şimdi orta. Kaleci dokundu. Devamında Arda. Arda uzun oynadı. Rıdvan koşu yaptı. Rıdvan aldı önüne. Rıdvan müdahale. Rıdvan yerde. Şimdi Gökmen topun başında. Vuruşu doğrudan kaleye. Devamında vuruş. Savunma uzaklaştırdı. Bir kez daha Ege. Sıyrıldı. Gökmen'le oynadı. Gökmen kaleye baktı. Vuruşu. Savunmanın müdahalesi. Köşe vuruşu İnterlektüel'in. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Terse çevrilen top. Arda. Arda etrafına baktı. Pas opsiyonu arıyor. Şimdi derinlemesine oynadı. İyi kontrol vuruş. Dışarı gitti. Şimdi uzun top. Savunma karşıladı. Devamında Rıdvan aldı önüne. Rıdvan şimdi bastı topa çekti. Rıdvan. Top hala onda. Ayağından şimdi çıkarttı Ege. Ege sıyrıldı orada. Müdahale faul. Şimdi Arda topun başında.
Arda vurdu. Savunma karşıladı. Yerden sert denedi. Savunmaya çarpıyor. Furkan pasını çıkarttı. Ege. Ege devam etti. Kenan. Onun pası. Gökmen dokunamadı. Şimdi uzun top. Rıdvan indirdi. Orada kimse yok. Şimdi atak. Savunmanın müdahalesi. Devamlı müdahale. İki oyuncu birden yerde. Şimdi serbest vuruş. Mandıra kullanacak. Düdük geldi. Vuruş. Baraja çarpıyor. Uzaklaştırdı savunma. Devamında Mandıra savunması uzaklaştırdı. Sıyrılamadı orada. Oyun durdu. Şimdi Gökmen. İleri baktı. Uzun top. Rıdvan.
Bravo, döndürme.
İyi kontrol. Devamında saklayamadılar.
Sakin Bora, Bora oğlum, Bora oğlum.
Atak Mandıra'nın. Bora. Kanada oynadı.
Arda!
Bora tekrar. Orada oyunda tutamıyor. Gökmen şimdi havalandırdı. Savunma kafayı vurdu. Kontrol. Çekti tekrar pasını çıkarttı. Ama orada kimse yok. Gökmen şimdi. Gökmen çekti, sıyrılamadı. Onun pası. Arda. Arda düdük geldi. Şimdi Gökmen. Gökmen'den bir uzun top. Savunma karşıladı. Bora indirdi. Şimdi pas. Bora tekte indirdi. Savunmada kalıyor top. Kenan çıkarttı ayağından. Gökmen şimdi. Gökmen. Gökmen'in pası orada mücadele. Rıdvan kaybetti ama savunması kazanıyor. Şimdi Mandıra hata. Geri döndü. Paslaşarak çıkmayı deniyorlar. Berat müdahale yaptı. Taç atışı Mandıra'nın. Şimdi top Mandıra'da. Uzun top. Savunmanın müdahalesi. Doğrudan taca gidiyor. Şimdi Gökmen. Sıyrılamadı orada. Mandıra hata. Ege kazandı. Gökmen şimdi. Gökmen'le Ege paslaştı. Gökmen yerde, oyun devam etti. Rıdvan. Rıdvan pasını verdi. Arda. Arda kontrol etti. Devam etti. Arda çizgiye inme çabası. Baskı yüksek.
Kenan'la Rıdvan istedi. Arda'dan oynadı. Rıdvan içeri baktı, çevirdi. Arda kontrol, Arda tekrar sıyrıldı. Vuruşu, savunmanın müdahalesi. Devamında uzaklaştırdılar. Mandıra hata olabilir. Arda pasını çıkarttı. Arda koşuyu devam ettirdi. Arda koştu, aldı. Savunma dokunuyor. Şimdi kullanıldı. Mandıra ters çeviren top. Kenan dokunamadı. Devamında atak hala Mandıra'nın. Kaleye baktı, vuruşu dışarı gitti. Şimdi oyun devam ediyor. Rıdvan kontrol etti. Önünü aldı şimdi. Pasını çıkarttı. Arda devam etti. Arda vuruşu, kaleci, devamında savunma dışarı yolluyor. Şimdi köşe vuruşu İnterlektüel'in. Ege içeri baktı, kullandı. Vuruş. Direkten döndü. Devam ediyor oyun. Arda kontrol etti. Arda sıyrıldı, çizgiye indi. Arda pasını çıkarttı. Gökmen. Gökmen'in vuruşu, savunmanın müdahalesi. Dokunamadılar. Devamında bir karambol vuruş. Köşe vuruşu. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Rıdvan vuruyor. Dışarı gitti. Şimdi top Mandıra'da. Arda etrafına baktı. Pas opsiyonu aradı. Çizgiyle oynadı. Şimdi uzun top. Orada kontrol. Sıyrılamadı. Faul geldi. Şimdi vuruş. Dışarı gidiyor. Şimdi kaleden uzun bir top. Savunma karşıladı tekte. Top Mandıra'da. Terse çevirdi.
Arda bir daha.
Arda şimdi uzun oynadı. Savunma dokunuyor. Devamında Berat. Berat saklayamadı. Kaybetti. İnterlektüel savunması uzaklaştırdı. Mandıra savunması sektiriyor. Baskı var orada. Sıyrılabilecek mi? Çevirdi terse. Mandıra çıkmasına izin vermiyor. Top oyun alanında. Mandıra o baskıdan çıkmayı başardı. Berat'ın müdahalesi. Top dışarıda. Şimdi taç atışı kullanıldı. İnterlektüel'den top dışarı çıktı. Tekrar kullandı şimdi. Top Mandıra'da. Takım arkadaşlarına baktı. Kanatla oynadı. Arda'nın vuruşu. Kaleci Baran. Baran bir uzun top. İsabet yok ama Rıdvan kovalamaya devam ediyor. Oyun alanında tutamadı. Hakem 3 dakikalık duraklamayı işaret etti.
Şimdi kullanıldı. Uzun top. Bora indirdi. Kenan dokunuyor. Arda aldı şimdi önüne. Arda devam etti. Arda sıyrılma çabası. Arda'nın vuruşu, gol geldi. Duraklamalarda Arda'nın golü. Kaptan takımını öne geçiriyor. Şimdi Mandıra. Önü kapandı. Bir uzun top. Savunma karşılıyor. Orada baskıyla tekrar kazandılar. Bora kontrol. Savunmanın müdahalesi, faul geldi. Şimdi düdük geldi. Son bir şans olabilir. Vuruş, gol geldi. Maç yön değiştirmeye devam ediyor. Beraberlik. Bir de sarı kart çıktı. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Tekrar beraberlik geldi. Hakem bu santrayla maçı bitiriyor. Maç 2-2 bitti.